Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere su üzerinde yürüyen ve birçok kerametlere sahip olan kadının sırrını anlatmaya çalışacağım. Bu kadın İmam-ı Cezuli Hazretlerinin hanımıdır. Yani Delail-i Hayrat isimli, içerisinde salavat-ı şerifelerden başka bir şeyin bulunmadığı kitabın müellifinin hanımıdır. Süleyman el-Cezuli Hazretleri bir gün bir sahrada namaz kılmak istemişti. O muhitte herhangi bir akarsu olmadığından abdest almak için su bulamadı. En sonunda bir kuyu görüp başına vardı. Fakat kuyudan su çekecek ne bir ip ne bir kova vardı. Kuyunun başında beklerken orada evinin önünde kendisine bakmakta olan bir kız çocuğu görüp ondan bir kova ile ip istedi. Kız çocuğu, bütün insanlar sizin ilminizden istifade eder. Bir müşkili olduğu zaman hallini sizden beklerken siz bir kuyudan suyu çıkaramıyor musunuz dedi. İmam-ı Cezuli Hazretleri kıza, kuyudan ipsiz kovasız su çıkarılır mı? Bu nasıl olur deyince kız kuyunun başına gelip kendi kendine bir şeyler söylemeye başladı. Fakat hikmeti ilahi ki o andan itibaren kuyunun suyu da yükseliyordu. Öyle oldu ki kuyunun suyu ağzından taşmaya başladı. İmam-ı Cezuli Hazretleri rahat rahat abdestini aldıktan sonra, kızım söyle Allahu Teala'nın aşkına bu kerameti sen ne ile elde ettin diye sormaktan kendini alamadı. Kız çocuğu ise normal ibadetlerini yaptığını ve bunun yanında ise bol bol salavat-ı şerife okuduğunu ve bundan başka da bir zikir yapmadığını, sadece ibadetlerini noksansız olarak yerine getirdiğini söyledi. İmam Cezuli Hazretleri kızın bu kerametine şahit olunca daha çok salavat-ı şerife getirmeye başladı. Sabah akşam salavat-ı şerife getiriyordu. Daha ilginç bir olaya ise bundan sonra şahit oldu. Bir gece yatarken uykudan uyanıp hangi salavat-ı şerifeyi okuyayım diye düşünürken bir de baktı ki hanımı en güzel elbiselerini giydi. Güzel kokular süründü. Bütün hazırlığını yaptıktan sonra da kapıdan çıkıp gitti. Hanımının bu halinden şüphelenen imam gizlice arkasından nereye gittiğini takibe başladı. Fakat iş onun zannettiği gibi değildi. Hanımı kapıdan dışarı çıkar çıkmaz onun etrafını dört aslan sardı.
Hanımı ortalarında yollarına devam ediyorlardı. Süleyman el-Cezuli Hazretlerinin heyecanı da bir kat daha da artmıştı. Hanımı arslanlarla beraber deniz kenarına kadar vardı. Denize vardıktan sonra da elindeki seccadesini denizin üzerine serip sahile yakın tenha bir adacığa gitti. Arslanlar ise deniz kenarında onun gelmesini bekliyorlardı. Kadın geçtiği adada bir müddet ibadet ettikten sonra su üzerinde yürüyerek sahile geldi. O gelir gelmez arslanlar yine hazır ola geçtiler. Kadını aralarına alıp eve kadar getirdiler. Fakat İmam-ı Cezuli Hazretleri ondan evvel eve gelip hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi yatağa yatmıştı. Hanımı da gelip geceliklerini giydi, yatağına yatıp istirahatine başladı. O geceden sonra Süleyman el-Cezuli Hazretleri acaba sadece o gece mi oldu, ondan sonra da olacak mı diye aynı saatlerde hanımını takip etmeye başladı. Üç gece takip etti ve üç gecede hanımı aynı şekilde yapıyordu. Üçüncü günü artık dayanamayıp durumu açarak bunun sırrını sorduğunda hanımı, "Efendim, siz bunu yeni mi fark ettiniz? Ben senelerdir böyle yaparım. Allah Celle Celaluhu bu lütfunu bana seneler evvel ihsan etmiştir" dedi. Buna nail olmasına sebep olarak da Peygamber Efendimiz'e çok salavat-ı şerife getirdiğini söyledi. Hazreti İmam hanımına hangi salavata devam ediyorsun diye sorduğunda da söylemek istemedi. Şeyh Hazretleri ısrar edip açıklamasını isteyince de şu anda söylemeye izinli değilim, bu gece istihare yapayım, müsaade olursa söylerim dedi. Sabah oldu, hanımı şöyle anlattı. Sarahaten yani açıkça anlatmama müsaade olmadı. Yalnız bütün salavatı bir kitapta cem eyle, topla, eğer içinde benim okuduğum salavat varsa söylerim dedi. Bu müjdeden sonra Hazreti İmam kolları sıvadı, ne kadar salavat varsa araştırdı, bütün ehli maneviyata danıştı, ravilerin rivayetini inceledi ve Delail-i Hayrat isimli Bir kitapta topladı ve hanımına gösterdi. Hanımı baştan sona okuduktan sonra, evet, birkaç yerde benim okuduğum salavat geçmektedir. Sen bunu okumaya devam et. Yani bu kitabı okumaya devam et diye söyledi.
Çok kıymetli ve değerli Müslüman kardeşlerim, o sırlı salavat-ı şerifeyi bir defa okumak için kitabı baştan sona okumak icap eder idi. Fakat Ebu'l Faruk Silisrevi Hazretleri bu salavat-ı şerifeyi açıklamış ve hangi salavat-ı şerife olduğunu bildirmiştir. Muhterem din kardeşlerim, bu salavat-ı şerifeyi açıklamaya yazacağım. Bazıları açıklamanın nerede olduğunu soruyorlar. Bir bilene sorarak açıklamanın nerede olduğunu öğrenmenizi tavsiye ederim. Bu salavat-ı şerifeyi birçok Allah dostu İsmi Azam salavatı şeklinde isimlendirmişlerdir. Bu salavat-ı şerifeyi okumaya devam edenler Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail olurlar. Dünya ve ahirete ait her türlü dualarını Allahu Teala kabul eder. Ne dünyada ne de ahirette hiçbir surette sıkıntı ve meşakkat çekmez. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatleri anında ona yetişir. Duaları makbul olur. Düşmanları ona zarar veremez. İyilik ve güzellik hususlarında Allahu Teala daima onun yardımcısı olur. Daha önceden kırk bir defa okunuşunu paylaşmıştım. İnşallah açıklamaya kırk bir kere okunuşunun linkini yazacağım. Bu sohbetimizi ve bu bilgileri paylaşırsanız, tanıdıklarınıza gönderirseniz, siz hiç okumasanız bile onlar okuduğu zaman sizlere de sevap yazılmaya devam edecektir. Bu sebepten dolayı abone olup paylaşımlarımızı beğenmenizi ve arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, tanıdıklarınıza bu bilgilerin linklerini göndermenizi tavsiye ederim. Ve yoruma birbirimize dua yazalım. Çünkü Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz müminin mümin kardeşine duası makbuldür buyurmuştur. Belki içimizden birisinin duası kabul olur da her birimizin duası kabul olunmuş olur. Bir başka sohbetimizde, bir başka sırlı ve gizli dualarımızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.